Sporcularda ani ölüm nedenlerinin başında hipertrofik kardiyomiyopati geliyor. Biraz sonra biraz daha ayrıntıya gireceğiz. Spordaki ani ölümlerin 1/3'üne yakını hipertrofik kardiyomiyopati nedeniyle oluyor. Bunun hemen arkasında koroner anomaliler var. Çoğu kez gözden kaçan yine ve ancak spor sırasında, yarışma türü bir spor sırasında, yoğun spor sırasında ortaya çıkan bir durum gibi görünüyor. Ve bunların arkasında kardiyak kitleler var. Bazı kapak hastalıkları var. Mesela aort kapak hastalığı gibi, aort darlığı özellikle olmak üzere. Ve daha alt sıralarda, daha düşük oranlarda da yine genetik geçişi olan ve ciddi hayatı tehdit edebilecek ritim bozukluğuna yol açabilecek bazı rahatsızlıklar var. Bunları gözden geçireceğiz. Ben arkadaşlarıma söz vermeden önce bir önemli noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. Onlardan bir tanesi de